Selamlar arkadaşlar. Şu anda Vadi Ram tren istasyonundayız. Ve tam karşımızda yüz iki yıldır burada duran bir Osmanlı treni var. Hüzünlüyüz çünkü bu tren e, yola çıkmak için hazırlanmış fakat tam ayaklanma günü burada kalmış. O gün bugündür Türk bayrağı yarım da olsa burada sallanıyor. Ve Ürdünlüler de Türk bayrağını çıkarmamışlar. Burada bırakmışlar. Hemen kaybolan tren istasyonu, tren yolunu görüyorsunuz şu anda. Üzerinden geçiyorum tren yolunu. Evet. Maalesef <laughs> hüzünleniyoruz. İşte burada da Vadi Ram tren istasyonu. Trenin ön taraflarına geldim. Evet, yüz iki yıldır burada duran Osmanlı trenini görüyorsunuz. Ve bu tren istasyonu da artık çalışmıyor arkadaşlar. Vadi Ram'dan sevgiler, selamlar.